Şimdi satılan malın maliyetini yaptık. Üretim bizde yok. ikiyi geçtim. üçü geçtim. dördü geçtim. Şimdi gelelim şu gider hesaplarının yansıtma işlemine. altıncı işleme. Evet dedim. Yine boş geldi burası. F beş değer oluştur dedim. Bakınız altı yüz otuz iki, altı yüz altmış, yedi yüz yetmiş bir ve yedi yüz seksen bir nolu hesaplarda rakam geldi. Demek ki buna fiş kesmem gerekecek. F üç işte otuz iki altmış borçlu, yetmiş bir seksen bir alacaklı diye bir muhasebe fişi kesti arkadaşlar. Ben F üçe bastığım zaman F iki kaydet dedim. Bu ekranı da kaydettim. Çıktım. Yansıtma hesaplarının kapatılması, yani yedili hesapları kapatacak. Bu bizim çok işimize yarar. Çünkü yedili hesapların çok alt hesabı var. Bunları evet evet diye geçtim. F beş dedim. yetmiş bir borçlu, seksen bir borçlu ama karşılığında yedi yüz yetmişin altında ve seksenin altındaki tüm alt hesaplar alacaklı. F üç fiş kaydı dedim ve bunun muhasebe fişini muhasebe modülüne gönderdim. F iki kaydet dedim ve ekranı kaydettim. Gelir tablosu alma zamanı.